Sıfır aracımızda Fatih Başkanımız orada bir zorlanma yaşadı. Evet. Arkadaşlar yine bir yarış öncesi yolculuğumuza başladık. Sinop yarışına, Ayancık yarışına, yarışı için yola çıktık. Ekibimiz Taklacı Gökhan. <laughs> Tanıştırayım. <laughs> Taklacı Gökhan. Tekrar Allah izin verirse yarın mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz. Ve hak ettiğimiz kupamızı alıp geleceğiz.
İnşallah iki tane.
Evet, iki tane. Bu sefer sen birinci ol ya vallahi bak. Ben ikinciye razıyım. Hadi bakalım, görüşürüz. İyi seyirler. Geldik mi Sinop'un burnuna? Gerze burnuna geldik öyle mi? Gel bakalım misafirlerimizi hoşlayalım.
Yolculuk.
İyi, güzel.
Sen yavaş giderim demiştin ama hiç de yavaş gitmiyorsun.
Yok 80-80. Ben 80 giderim demiştim. Öyle gideyim. <laughs> Evet, ortalama 80.
80, ortalama 80.
Sayın takipçilerimiz, İbrahim abim baba dostumuz, aile dostumuz, büyüğüm, saydığımız, sevdiğimiz bir abimiz. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Sinop yarışımıza eşlik etmek istedi.
Plakasını da çekelim.
Evet, Almanya'dan misafirimiz ama artık emekli oldu. Daha Türkiye'li, öyle diyelim biz buna.
Evet evet. Yılın 11 ayını Türkiye'de geçiriyoruz.
Evet. Allah izin verirse. Buradan da Ege'ye, Akdeniz tarafına geçeceğiz biz yarıştan sonra. Sizler geri döneceksiniz. Ben abilerime eşlik edeceğim. Allah izin verirse görüşürüz. Yarın atraksiyonlarımızı videolarımızdan göreceksiniz. Yine her zamanki söylediğimiz gibi iyi olan kazanacak. Allah izin verirse hak ettiğimiz kupalarımızı alıp döneceğiz inşallah. Hadi bakalım.
Hepinize başarılar diliyorum.
Evet, Sinop Ayandof Offroad Kulübü'nün düzenlediği offroad yarışının kampına geldik. Yarın da Allah izin verirse yarışımızı, startımızı alıp yarışacağız. Şu anda kamp yapacağız. Geldik, yerleşiyoruz.
Yeniden de sevebilirim.
Zaman içerisindeki videolarımızda sizlere eşlik edeceğim. Karnımız çok aç. Karnımızı doyuralım, karnımızı doyuralım. Ha buradan, ha bunu bir tutacaksın mı Gökhan? Gökhan. Ha oradan, ha bunu sabitle ha buradan. Ben ha buradan oraya öte gideyim. Bir dakika bekle. Bir şeyle sabit. Ha buradan alacağım ya.
Ver.
He.
Ver abi. Ver abi.
Dola dola.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Dola.
Bizler de buradayız.
Dola dola.
Eğlenceli bir akşam olacak.
Tamam. Dur. Az bir saniye dur.
Tamam, oraya giderse daha iyi olur.
Haydi. Oldu oldu, güzel oldu. Az şuraya hadi hazırlayın da arkadaşlar. Sandalye. Evet, kuramızı çekmeye gidiyoruz. Kaydımızı olmaya gidiyoruz. Selamun aleyküm. Merhabalar, merhabalar. Başkanım.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş gördük. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Abi üst klasmana gidiş var daha. Üst klasmana geçiş.
Aha. Nereye oturayım ben? Karşıya mı oturayım?
S4'e gireceğiz. S4'e giriyoruz biz hayır.
Merhaba, hoş gördük.
İkimiz de kişimiz de S4'e giriyoruz.
Ciddi mi? Estağfurullah, tamam.
Yapmayın, yanarsınız bak. Ben sana söyleyeyim. Benim için sorun yok.
Abi şuradan kağıt alıyoruz.
Ya insan kendi ayağına sıkar mı bak, yapmayın.
Abi şuradan şöyle, bunlar yazılmış olanlar da şey yapın.
Tamam.
Nasıl abi keyif?
Hangi bahçeyi veriyorsunuz?
Fındık bahçeleri mi verecekler, ne verecekler?
Besbelli olacak.
Çekelim hemen kurası.
Burayı.
Duman. Eski versene abi.
Yalnız bak.
Nazmiyemde nazar var, oy niye, vay niye, vay niye, vay. Nazmiyemde nazar var.
Nasıl?
Giresun karşılamasını bilmiyorlarmış.
Bilmiyor adam.
O zaman gidelim haydi.
Yok.
Yok.
Bunlar bittikten sonra biz şeyden açarız.
Oradan aşağı doğru oynarız haydi.
Başkanım.
Babacığım bak şimdi.
Seni çağırıyorlar, gel.
Etimizi 1,5 dakikada pişiriyoruz.
Evet.
Toplamda 4 dakikada acayip bir aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Eyvallah. Tut.
Gökhan abiler nerede?
Burada tut.
Abi arabanın yanında galiba. O arkada. 4 dakikada oluyor bu iş.
Başkanım.
Totalde 4 dakika.
Sendeyiz.
Bende misiniz? Evet arkadaşlar. 1,5 dakikada et pişer mi? Efendime söyleyeyim. Pişmesi mümkün mü? Dediğinizi duyar gibiyim ama totalde 1,5 dakikada bu et pişecek ve lokum gibi yiyeceksiniz. Şu anda sanırım 40. saniyesinde falanız.
Uğur Kaptan yaparsa olur.
Efendime söyleyeyim. Rea.
Efendim abi.
Et pişti, haberin olsun.
İşte abi.
Et pişti.
Komple pişer abi.
Başkanım durum ne?
Et tamam şu anda. İsterseniz bir tane alın.
Bir baktın mı?
Deneyin. Ama bitmedi şu anda. Ben finale gideceğim. Totale gideceğim.
Video 1,5 dakika şu anda.
Evet, kaç?
1,5.
1,5 dakika. Eti
Şu an tam 1,5.
döktüğümde 1,5 dakika değildi. Bak şimdi Gacı abi. Efendime söyleyeyim. Yani denemek isterseniz şu anda kısabilirim ama etin büyüsü kaçıyor. Arkadaşlar.
Bir 4 dakika daha yeterli bu herhalde.
Nereye 4 dakika? Çıldırmış olmalısın. Hızlan, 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 hızlan.
Olanca paramı Gökhan Ödemiş yedi. Harcadı. Harcadı. Olanca paramı harcadı. Ondan sonra davulcuyu bana bahşiş almaya gönderdi. Cebimde param olmadığını.
Hayır, ben parayı.
Cebimde param olmadığını bile bile.
Ben parayı.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Bana soru söyledin değil mi?
Evet, herkese hayırlı günler. Yarışımızın ilk startını aldık. İlk birinci aracımız çıktı. Şu anda ikinci araç çıkıyor. Caner çıkıyor arkadaşlar. Yine sıfır aracımızda Fatih Başkanımız orada bir zorlanma yaşadı. Ufak bir düzeltmenin ardından ikinci start geliyor. Bu arada Caner'i de çekelim. Güzel olur. Oraya çıkarsın sen. Orada bir şey yok ya. Hadi Caner. Aferin. Aferin. Güzel. Güzel.
Ya çoktan geldi oraya zaten. Üstüne geliyor ya.
Başla! Başkan ismini hakkı veriyor. Start noktasını alalım. Bağlı değil bence. Kırmıştır. Deli olsa adam önü bağlamadan yarışmaz. Abi. Ne olursa olsun.
Devam etseydi ya.
Ön yeni bağlandı.
Amına koyayım ya. Bırakma! Vay senin aklını sapını.
S4'ün ilk arabası.
Bas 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 korkma bas! Bas!
Başlattın mı?
Hı hı.
Bakalım.
Offroad, Talat Yılmaz, Şevket Yılmaz. Muhteşem bir başlangıç yaptılar.
Gökhan abi.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz İnşallah.
Gidiyorsun işte. İlk araba sensin bizden önce.
İlk araba beniz. Bundan sonra başkanım yarışacak. Muhtemelen başkanımdan önce olacağım. Bu sefer birinciliği hak ediyorum.
İnşallah, hadi bakalım gel.
Başarılar.
Babama başarılar diliyorum. İnşallah kazanır. Öyle.
İçin 3, 2, 1, başla! Serbest Offroad. Gökhan Ödemiş, Levent Bahar. İşte bu, bir alkış alalım.
Gel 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 gel. Bırakma.
Çok çılgın bir başlangıç.
Çılgın ikinci için bir alkış alalım. S4'ün son aracı.
Ödemiş, ödemiş.
Gökhan Ödemiş.
Aynen. Levent Bahar.
Levent Bahar.
Bravo.
S4 klasman üçüncüsü Serbest Offroad Gökhan Ödemiş, Levent Bahar. Castrol'den 4 litre yağ, Ayandof'tan Hijack.
Acık daha.
Bir yağ bir daha. O kadar abi.
Çeksenize.
Serbest Offroad'u tebrik ediyoruz. Başarılı.
Bravo. Bravo arkadaşlar. Bravo.
S4 Klas.
Evet.
Başkan artık yağımız var.
Vallahi mi? <laughs> Tamam ya. Hazır. Kaç ay? 5 Oo, bunu 6 litre alıyorsun arabaya.
Castrol'den 4 litre yağ, Rodex şarjlı vidalama, Ayandof'tan çeki alındı.
Bileyim değil mi? Evet. Ayşe bileyim değil mi? Çamurda battığın zaman cattak cattak arabayı kaldıran var ya.
Gökhan abi hadi sendeyiz.
Evet, üçüncü yarışımız. Üçüncü olduk.
Evet, bu sefer biraz daha
İnşallah.
Bu sefer oldu.
iddialıydık.
Bu sefer sonunda oldu.
Tabii frene basmayı öğrendi pilotum.
Barutumuz barutluğunu yaptı.
<laughs>
Evet.
Başarılarınız daim olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, bu neymiş lan?
Castrol'den 4 litre yağ, Çelik Akü'den akü, Quattro'dan telsiz. Serbest Offroad'u tebrik ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, başarılarınız daim olsun. Evet.
Evet.
Az şu aküyü bırakayım ne olur.
Evet.
Castrol'den 4 litre yağ, Ayazop'tan Ayçi.
<laughs> Olsun dursun, sıkıntı yok.
Başkan buraya gel.
Ne o? Evet, buraya gelelim.
Aa, dur dur, kapalı bu. Açık.
Baksana ya. Evet, kayıtta mıyız?
Evet.
Günün yine zaferi bizde. Hem S4 klasman birinciliği hem de genel klasman birinciliğini aldık. Gökhan'cığım da evet, üçüncülüğü aldı çok şükür.
Üçüncülüğü aldı.
Üçüncü kez yarıştığında çok şükür kupa kaldırdılar.
Üçüncülükle beraber.
Allah'ın başarılarının devamını diliyorum inşallah.
Amin.
Birazdan genel klasmanımızı alacağız.
Ve hemen
Her zamanki gibi yine zafere adım adım yürüdük ve aldık.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
5 ikincisi.
Az yaklaş kızım oraya istersen.
Evet. Genel klasman birincimize Quattro Offroad'dan
Aslan Başkan.
Diamond serisi bir vinç, Çelik Akü'den akü, Castrol'den 4 litre yağ. Bitmedi. Bir kupa, bir plaket, iki tane de madalya.
Tamam mıyız?
Yine konuşacak mı?
Yok daha ne konuşacak ya, tamam yeter daha konuşacak. Akşama kadar başkanla
Ayaklarınıza sağlık. Serbest Offroad. Başarılarınız daim olsun. Uzaktan yakından buraya kadar gelip bugün akşama kadar bizlerle birlikte burada vakit geçiren sevgili offroad severler, yarışçılar, misafirlerimiz, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Allah'ını seveyim.
İnşallah sizlerin desteğiyle seneye tekrar burada görüşmek üzere.
Evet. Arkadaşlar.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Selamünaleyküm. Yeni sahibine hayırlı olsun vinç. Bu kadar mı ağır olur ya? Belim elime bağırdı. Şöyle çek bence. Bunlarla beraber.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Geldik, yarıştık, hakkımız olanı aldık. Ve gideceğiz. Vinç'i hediye ettiler. Vinç çağırmamışlar taşımaya. Ben elimde taşıyorum mecbur. Gayet güzeldi yani. Düşüncelerim bu kadar. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.